Şimdi bu paylaşımları yapmamın nedeni münafıkları, zalimleri, günahkar insanlar beslerler. Bunların akıl sağlığı yerinde olmazlar. Ve siz bunları beslediğiniz için bunlar da sizi yok etme hakkı var. Ve sizi yok ederler. Bu paylaşımları yapmamın nedeni beslemeyin günahlarınızda. Besledikçe bunlar sizi, sevdiklerinizi, dünyanızı, ahiretinizi yok edecekler. Yok eden de sizsiniz, yok olacak olan sizsiniz. Burada dinimizin yüceliği ortaya çıkıyor. Allah yolunda hizmet edenler, gerçek vatanseverler de bu sefer size set oluyorlar. Set. Üzerinize gelen belalar, musibetlere, ölümüne direniyorlar. Ne yazık ki bu sefer bu münafık ve zalimler sizden çaldıklarıyla sizi satın alıp sizin haklarınızı savunanları size katlettiriyorlar. Ne oluyor? O zaman bize kim yardım edecek diyeceksin ha? Bu kadar değerli vatanseverlerin katliamını o yüzden yaptılar. Şimdi sıra hepinize gelmiş. Bundan dolayı feryadı figan ediyorum. Son set açılmış. Ekonomik kriz değil. Allah bunların aklını tamamen almış. Bütün dünyanın maddi manevi çöktüğünü ve sizi ve kendilerini de yok edeceklerini bilmelerine rağmen ölüme doğru bir yolculuğunuz başladı. Bir hipnozun altında. Allah rızası için her şey boyumu aştı. Uyarıyorum. Bizim yaptığımız yerlere bunlar yaklaşamıyorlar. Direkt helak olurlar. Haklarını savunduğumuz insanlara bizim yaptığımız yerleri katlettiriyor, e, dağıttırıyorlar ve hepinizin de katliamını yapıyorlar.